Hadi Mustafa.
Destur. Sen de nereden çıktın be Adem?
Ben...
Sen şu küsuf namazında karşılaştığımız müderris değil misin?
Evet. Yeşilova'da karşılaşmış idik.
Hayırdır müderris? Yolunu mu kaybettin? Gecenin bu vaktinde dergâhın kapısında işin ne?
Siz her eşiğinize gelene ahiret soruları mı sorarsınız?
Neyse, çatma kaşlarını müderris. Bu kelamlar ile bu eşikten geçmen zordur ama yine de diyesin. Nedir muradın?
Muradımızı derman olacağı söylemek isteriz. Sen buna kadir misin? Neyse. İşitmek istersen diyeyim. Şeyh Hazretlerine bir sualim olacaktı.
Sen onca yolu bir sual uğruna mı teptin?
Pirdaşım, ne sebeple gelmiş olursa olsun eşiğimize her gelen misafirimiz değil midir? Hoş gelmiştir, safa gelmiştir. Belli ki yoldan gelir, yorgundur. Kolaylaştıralım Pirdaş, zorlaştırmayalım.
Hoş geldin evlat. Öyle oturasın.
Hoş bulduk şeyhim.
Evvela yaşanılan hadiselerden ötürü affınızı talep ederim. Ben sizi bilmez idim.
Bizi bilmemen değildi hatan. Kendini bilmemendi.
Şeyh Efendi, kabul buyurursanız sizin kapınıza gelirken size hediyeler getirdim. Duydum ki siz de ben gibi güzel kokuları severmişsiniz.
Biz güzel kokuyu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir diye severiz. Sen kendin için mi seversin?
Aman şeyhim, önemli olan nihayet değil midir?
Niyet önemli değildir dersin yani.
Estağfurullah. Doğru dersiniz. Sizin ile tanışıklığımız öyle yahut böyle ilim ile oldu. İsterim ki huzurunuza varırken de ilim ile varayım.
Sağ olasın evlat. Sana zahmet şuraya bırakasın kitapları. Vakti geldiğinde istifade ederiz inşallah. Fergani'yi bir tek sen mi bilirsin evlat? İlim bir tek sana mı haktır? İlmi felekte bir tek sen mi hesap yaparsın?
Efendim ben...
Sen sanırdın ki güneş tutulması bize malum oldu. Yahut hasbelkader hissettik. Öyle mi? İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Fergani'yi okuduysak bu farzı bildiğimizden. Sen kendin için mi okursun?
De bakalım. Hoş geldin, sefa getirdin. Ama ne için geldin kapımıza?
Şeyh Efendi, ben hatamı gördüm. İlimlerin en yücesine vakıf olsam da hakikatten uzak olduğumun farkına vardım. Kapınıza gelmemin sebebi de malumunuz. Sizin eşiğinizde size bende olmak isterim. Sizin aydınlattığınız yolda yürümek isterim.
Üzerinde kul hakkı olanın bu yolda elde edeceği hiçbir şey yoktur. Diyesin. Üzerinde kul hakkı var mıdır?
Allah korusun. Bildiğim kadarıyla yoktur.
Âlâ, âlâ. O halde misafirimiz olasın. Yiyesin, içesin, istirahat edesin. Sohbetimize dahi dahil olasın. Lakin,
Lakin
lakin çatımız altında, eşiğimizin ardında, bizim dergahımızda sen barınamazsın. Vefasızlık eden bize derviş olamaz. Hatanı bul, sırrını çöz.